Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi benim arkadaşımın hazırladığı hediyeyi açıyorum. Ben ona hediye yazmıştım. Şimdi bununla bu var. İlk bunu açacağım. ASMR. Açıyorum. Şuradan açıyoruz. Şöyle bir marker var. Gri. Şöyle deneyebilir miyim? Şöyle çok güzel arkadaşlar bu arada rengi. Benim hayatımda maker'ım oldu ama o da böyle bir maker değildi yani. Abuk subuk bir maker'dı. Şimdi yeşili. Arkadaşlar çok güzel. Kahverengi turuncu boyuyor. Bu çok kahverengi, açık kahverengi, turuncu gibi boyamış. Bir de böyle bir yeşil rengimiz var. Arkadaşlar böyle. Kaç tane yeşil var? Yeşilin her rengini koymuş arkadaşım arkadaşlar. Yeşilin her rengi. Aa, açamadım. Bir dakika, açıyorum. Bu da koyu yeşil arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. Açıyorum. Evet, şöyle bir BTS band. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Arkadaşlar! Arkadaşlar yiyeceğim. Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar. Şunları da koyalım. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.